Hepinize merhaba arkadaşlar, Yusuf'la ikimiz geçen bölümde madene gitmiştik. Arkadaşlar bu bölümde de bu evin altını yapacağız. Şöyle bu sandık odası gibi bir şey yapacağım. Burası da gerçekten yani çok şey. Nasıl diyeyim? Altlara hani direktman başlı sandık, hani birisi gelse alır. Herkes alabilir. Öyle bir kıvamda. Şimdi arkadaşlar hemen demir şeyimizde demir bir şey yap kendine. Bak al hatta sana şey yap.
Ne yapayım?
Kazma yap. Bak 22 tane şey attım sana demir.
Kazma mı yapayım?
Ha, demir kazma yap.
Elmas kazma var mı?
Elması harcama.
Hı, tamam.
Arkadaşlar şöyle var ya şeyin içinde.
Sopa yok. Sopa alayım o zaman. Tamam orada mı?
Arkadaşlar şimdi şöyle evin altını yapacağız. Direktman zaman kaybetmeden. Bir de şey gelmeden Yusuf.
Hı.
Işık al ışık.
Tamam geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu evin altını büyüteceğiz. Sonra ben zaten hızlandıracağım size. Hepsini göstermeyeceğim evin altını.
Demir nerede? Ha?
Haydi.
Bir geliyorum.
Buraya yani köy yapacağız. Hayvan falan yapacağız. Sonra kule mule yapacağız.
4 tane şey yaptım.
Ne?
Allah.
Yetmez mi 4 tane?
4 tane.
Ne?
Kazma.
Kazma tabii oğlum. Yeter.
Geleyim mi? Ne alayım ben gelirken?
Ben
Işık.
ışık ışık.
Tamam bekle o zaman. Şöyle yapacağız.
Vardır ya, ben şey yaptım ya.
Aa şurada var dur.
Arkadaşlar şöyle.
Nerede lan o? Ha burada var.
Baya böyle geldik. Yusuf'u bekliyoruz.
Meşale yok mu hiç?
Tabii. Şeyde vardır meşale. Sandıklar. Şey var merdivenin yanında bir sandık. İkisine de bak.
Tamam.
Merdivenin yanındakine. Niye ayrıldın?
Ayrılmadım, kendisi bir gelmek için geliyor.
O zaman arkadaşlar.
Ayrıldım ya. Ayrılmış.
Yusuf şimdi birazdan gelir. 2 dakika ben sandıklara bakayım. Var oğlum, 44 tane var.
Tam biraz bana bırak.
Tamam işte beraber geliriz, gelin. Sen gel, ben sana vereceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen. Tamam. Bir tane bile bayağı aydınlattı. Şimdi arkadaşlar ben buraları hızlandıralım. Yusuf.
Sandıkları yukarıdan alıp bak çok güzel bir kafamda plan var Yusuf.
Nasıl?
Ne yapacağım biliyor musun? İlk önce şöyle buralara şey koyayım ilk.
Ne lan?
Böyle buraya şey koyacağım böyle. Buradan gireceğiz böyle.
Köpiş yapalım mı Hak'tan?
Ne?
Köpiş.
Tamam işte köpe buraya koyacağız. Böyle barınak yapacağım.
Evet.
Şuraya da şunları koyacağım bak. Buraya
Cengiz Çaylı olalım mı Hak'tan lan?
dur şimdi. Şöyle buraya da şeye koyacağız. Böyle bazı
Dekoratif ağaçlar.
anla bazı böyle şeyleri, sandıkları böyle yaptığım şeylerin içine koyacağız. Şimdi arkadaşlar sandıkları almaya gidiyoruz.
Balta gitti.
Nasıl gitti? Yaparız.
Ya uğraşmak istemiyorum artık aşkım.
Şöyle arkadaşlar hemen ben bir balta yapayım.
Bana bir yap be. Vallahi bayağı zenginleştik ha.
Aa, değil mi?
Fakirlikten sen çıktın ha. Ha.
İki tane balta yaptım taş. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık Yusuf? Şeyleri kıracağız bak. Dolu olanları kırma.
Demir kalmamış.
Demir yok zaten.
Oğlum vardı bende.
Bende vardı ya.
Her taraf demir ama.
Yok bende de yok. Şimdi bak kır hepsini ama içlerinden eşya gelenleri alma. Bak şu ikisinde de var eşya. Dur alma onları bekle. Eşya olanları alma. Eşya olanları en son.
Hak'tan.
<laughs> Oğlum bayağı madene girdik ya ikimiz oradan çıktı. Şimdi
Hak'tan zenginsin ha.
ilk önce şunları.
Oo, Hak'tan biliyor lan işini. Anne.
Şimdi Yusuf benim koyduklarıma şey koy işte anla.
Ne koyayım? Ayşe. Ne istersin?
Anla oğlum işte.
Sikiş mi yapalım? Ay, pardon. Bunu söylemedim.
Eşyaları koy işte.
Ne?
Eşyaları koy.
Eşya mı kaldı ama? He onları. Bütün eşyalarımı koyayım.
Ne varsa koy işte. Ben şimdi bir sandığa elmas koyalım ama. Şunu mesela elmas koyalım.
Ha, full elmas koyalım ona.
Yani bak benim açtığımı full elmas koyalım. Yatak ya buna koymayalım.
Bekle o zaman ben sana bir tane taştan elmas bulduydum ben geçen. İşte kesinlikle şeyden bulmadım.
Yapalım köye.
Köy nereden bulacağız?
Tamam işte burayı köy yapacağız ya.
Burayı köy mü yapacağız?
Köy yapacağız.
Burayı. Aşağıyı. Salak mısın?
Aşağıyı değil. Anla yani. Öbür yukarı köye.
Bahçeyi.
Ha, arkadaşlar şimdi bu video da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yer yaptık falan. Şarjına bak. Yer yaptık falan filan.
Tamam.
Hemen gel yukarı uyuyalım. Uyurken bitireceğim arkadaşlar. Kalkmadan bitireceğim. 35 dakika bu da video oldu. Uyu hadi. Yakında canavarlar var.
Gel dövelim.
Gel amma. Dur ama ben her şeyi bıraktım, dur. Elmas falan alayım. Kazmala balta falan bir şeyler alayım. Bütün elmasları bıraktım.
Ben de her şeyi bıraktım.
Kılınç. Sonra kazma, bir de balta yeter. Kalsın diye. Şimdi çık.
Gel gel aşağı.
Kalkan nerede benim bilmiyorum.
Oğlum creeper'lar sikişiyor.
Estağfurullah. Ay!
Kendilerini patlatıyor amına kodum salakları.
Arkadaşlar bayağı burası gitti ama bayağı bizim şeyimiz var galiba. Bilmiyorum ama. Şunun içinde
Allah belanı versin.
ne oldu?
Yine patladı. Geliyorlar buradan hep ayol.
Dur oğlum, ben aşağıdan şeyleri alıp geleyim, odunları.
Odun al, odun odun.
Arkadaşlar hemen odunları alalım. Şuradan mı alayım?
Odunlar güzel olur aşkım.
Şuradan mı alayım? Şuradan. Ah, burada. 40 tane yeter galiba.
Yeter tabi amına koyayım.
Oo, ne yap? Of, yukarıları da patlatmışlar bunlar.
Ananı sikeyim. Dur.
Arkadaşlar yani bayağı patlattıkları için.
Koy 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 koy. Ay biraz bakın bakın bak.
Şöyle şunları. Tamam, yaptım.
Tamam aldık mı?
Arkadaşlar bay bay.